Anlaşılması bakımından amiyane tabirle söyleyeceğim. Örgüt üyelerinin birbirini satması, belki şu anda gündemde olmayan isimlerin de buna dahil edilmesi, sürece dahil edilmesi süreci karşımıza çıkabilir. Bir yıldır gerçekten çok kapsamlı bir araştırma. Dosyanın içinin çok dolu olduğunu söyleyebilirim Meltem Hanım. Bunun altını çizmek lazım. Ve az önce Zeki Bey'in ifade ettiği konu, yani İSKİ skandalından daha büyük bir meblağ karşımıza çıkabilir, bir durum karşımıza çıkabilir. Evet, gerçekten hani e, ben T L bazında bile bunu bu geride bıraktığımız altı yıllık zaman diliminde bahsedilen, işte burada yer alan özellikle ihaleye fesat karıştırma ve e, ihale verilen firmaların Ekrem Bey'in şirketlerine, şahsına veya yakınlarına aktardığı paraların toplamının dolar bazında da çok çok yüksek bir rakam, T L bazında da ifade edeceğimiz zaman İSKİ skandalını rahatlıkla geçebilecek bir rakam olduğunu ifade etmek lazım. O açıdan hani e, çok kısa sürede bir iki günde ifadelerin alınıp mahkemenin nöbetçi mahkemeye sevk sürecinin veya işte e, mahkemeye sevk etmeden serbest bırakılma süreçlerinin karşımıza çıkacağını zannetmiyorum ki Zeki Bey de bence aynı kanaattedir. Ama dediği gibi bu bir zaruret değil. Dört günde e, tamamlamak durumunda değil, değil. Üç günde tamamlandığı zaman bu kararı alabilirler. Ama e, burada gerçekten hani çok da kelimelerimi seçmeye gayret ediyorum. Dediği gibi Zeki Bey'in de masumiyet karinesi her zaman e, mevcut. Ama bu kadar somut deliller ve yeni eklenecek delillerle beraber ben e, Türkiye'de bugünün önümüzdeki yıllarda da anılacak bir gün, tarihe geçecek bir gün olduğu kanaatindeyim. Cumhuriyet Halk Partisi kanadına baktığımızda da aslında bence benim tahminim veya e, tavsiyem daha suhuletle süreci takip etmeleri gerektiği yönünde ama bir yandan Özgür Bey'in açıklamalarına bakıyorum. Genel Başkan Özgür Özel'in, İstanbul İl Başkanı'nın e, Özgür Çelik'in açıklamalarına baktığım zaman da yargı mensuplarını tehdit eden, bu kararı alanlar yargılanacaklar şeklinde soruşturmanın detayına hakim olmadan edilen bu cümlelerin çok doğru olmadığını ve yapılan sokak çağrılarının da Türkiye'nin huzuru ve güvenliği adına doğru olmadığını, orada bu sebeple herhangi bir vatandaşımızın burnunun kanamasının veya birinin canına bir Allah göstermesinin zarar gelmesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorumluluğu olacağını, bu sorumluluk altında da kalabileceğini e, hatırlatmak istiyorum. O yüzden burada sokakları karıştırmaya hiç gerek yok. Yargının sonucunu beklemek lazım. Eğer Bir suç yoksa zaten delille ve bunun dışında e, kuvvetli şüphe de oluşmayacaktır. Dolayısıyla suçu olmayan e, beraat edecektir veya takipsizlik e, kararıyla karşı karşıya kalacaktır e, veya tutuksuz yargılama olacaktır. Bunları hep beraber yaşayıp göreceğiz. O açıdan e, bence hukuki süreci beklemekte fayda var. Çünkü sıcağı sıcağına yapılan açıklamalar sonrasında çok büyük pişmanlıkları da beraberinde getirebiliyor.
Şimdi Ferhat Bey,
Siyaseten de dönülmez bir noktaya sizi götürebiliyor.
Ferhat Bey'e bir katkıda bulunayım. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Bakın şu anda bir e, yargı süreci var. Bu yargı süreci devam ediyor. Bir, bir, bu bir yargılanmış, bitmiş veya yargı yolu kapatılmış bir süreç değil. Yargılamanın sonucunda masumiyet karinesinin altını çizdik. Bu yargılanmanın neticesinde kişi e, ya, ki yargılanıp hüküm giyinceye kadar olan kısımda masumiyet karinesiyle bakılıyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu bakın. Şimdi bazı çağrılar var. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçu. Şimdi halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu en iyi siyasetçilerin bilmesi lazım. Şimdi elbette ki demokratik haklar var. Bu demokratik haklarınızı kullanabilirsiniz. Ama sokağa dökülmesi, halkı sokağa çağrılması, adeta e, provokatif e- eylemler içerisinde bulunacaklarını söylemesi, bakın bu e, e, Türkiye Cumhuriyeti açısından, demokrasimizin tarihi açısından e, çok olumlu karşılanacak bir durum değil. Hiç doğru olan bir durum değil. Kaldı ki böyle bir durumda bile bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası olan bir olaydan bahsediyoruz. Halk kin ve düşmanlığa tahrik suçu. Bakın bunda daha öncelerinde bu provokatif olaylar denen, denendi. Siyasetçilerimize yakışan, kamuoyu önder, kamu, kamu oyunun önünde olan bizler ve bizim gibi insanların yapması gereken şey itidalli olması. Biz hukuk devletiyiz. Hukuka saygılı olmak zorundayız. Bir yargılama yapılacak. Bu yargılama sonucunda herkes saygı duymak zorunda. Herkes kendi eteğindeki taşları burada dökecek. Sayın Savcılık kendisinin tahkikatlarını bir yıldan beridir dosyayı oluşturmuş ve bu dosyayı oluştur, oluşturduğunun neticesinde de böyle bir operasyona e, başlamış ve bu operasyonun neticesinde dava açılacak. Daha belki bu davanın neticesinde bazıları belki bu yüz altı kişinin içerisinde bazıları belki beraat edecek. Bazıları belki şöyle bir durum söz konusu olacak. E, be, ifade alınırken e, sadece ben yoktum, benim yanımda şu da var diyecek. Ek e, belki de mütalalar düzenlenecek bu konularla alakalı ek kişiler ortaya çıkacak. E, belki sayı ço- çoğalacak. Dolayısıyla soruşturmanın selameti açısından bir hukuk devletine yakışan şey şu. Özellikle siyasetçilerimiz, kamuoyu önderlerimiz dediğimiz e, yapıların yapması gereken şey husunete, sükunete ve itidale davet etmek. Biz bir hukuk devletiyiz. Yapılacak olan çağrıların şu olması lazım. Hukuka güveniyoruz. Hukuk devletine güveniyoruz. Hiçbir baskı altında kalmaksızın, hiçbir baskı altında bırakılmaksızın bağımsız yargının gereğini yapılması gerektiğiyle ilgili çağrı yapması lazım.
Evet, Sayın Bahçeli'nin çağrısı da bu yöndeydi.
Aksi kabul edilebilir bir durum değil Meltem Hanım.
Çok doğru. Sayın Bahçeli'nin açıklaması da bu yöndeydi.
Gerginliği artırır. Bunlarla ilgili bu açıklamaları yapanlara yeni bir hukuki işlem yapmak zorunda kalınır. Bu sefer bir sarmalın içerisine gireriz. Yani e, savcılık, hukuk makamları görevini yapmak durumunda. Kişiye göre seçmece işlem yapamazsınız. Yani hepimiz için geçerli olan kurallar C H P mensupları içinde, iktidar mensupları içinde, gazeteciler içinde, sade vatandaş içinde geçerli. O açıdan kişilerin kanun karşısında herhangi bir münezzehliği olmadığını bilerek hareket etmesine büyük fayda var.
Çok doğru.